Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Zaten sizler bu işi biliyorsunuz. Onun sikim bir şey düştü lan. Neyse. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber GameX'e gideceğiz. Bakalım Barış Burayı görebileceğiz mi? Sırf Barış Burayı için gidiyorum. Bakalım, umarım güzel bir şeyler olur. Böyle emlakçı yarrağı gibi çantamda taktım. Hadi şimdi gidelim. Bay bay. Şimdi ben otobüs durağındayım da amına koyayım çok ses var burada ya. Otobüs durağındayım. Otobüs gelsin gidelim. Tekrardan selamlar. Ben geldim. Şimdi burası oyun fuarının giriş yeri. Şöyle göstereyim bak. Burası TÜYAP içi. Şimdi giriş yerine doğru yürüyoruz da ben hayatımda ilk kez bir yere geldiğim için böyle. Şimdi giriş nasıl olacak hiç bilmiyorum. Bilet mi göstereceğiz? Bilet aldık ama elimizde <laughs> sanal bir bilet var. Bakalım nasıl olacak? Girişte görürüz. İnşallah içeride video çekmeme izin verirler. Saçlarım çok kötü oldu ya. Çok terledim. Ya amına koyayım. Otobüsün içinde tripodu gören böyle öküz gibi bakıyor. Sanki hayatında ilk defa tripod gördü insanlar. Ben de biraz tuhaf hissettim. Şimdi geçelim videoya. Arkadaşlar burada White Wolves markası adı altında oyun oynanılıyor. Burada yetkili bir abimiz var. Selam abi, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Abi ortam süper. Ortam hakkında ne düşünüyorsun? Arkadaşlar şimdi bir standa geldim. Burada efsane makineler var. Şöyle logoyu da göstereyim arkadan. Bir de normal ön kameradan çekelim. Bakın böyle. Sizler de oyun fuarlarına katılarak bu tarz sistemleri deneyebilirsiniz. Burada böyle muhteşem bir sistem var. Böyle sıvı soğutmalı, RTX ekran kartlı muhteşem bir sistem var. Burada sıvı soğutmalar var. Kule tipi fanlar var burada. Almayı düşünenler varsa markası. Arkadaşlar burada yine kule tipi fanlar var. Sıvı soğutmalar var. Marka bu. Almak isteyenler yazarak Google'da bulabilirler. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Umut abi var. Bu abi en iyi PUBG oyuncularından bir tanesi. Yalnız bakın yanlış anlamayın. Burada kötü içerik yapmıyoruz. Bu abimizin bir kolu olmamasına rağmen muhteşem PUBG oynuyor. TikTok'ta adı neydi abi TikTok'ta?
Ben Umut kardeş.
Ben Umut Kardeş TikTok kanalından takip edebilirsiniz. Bu abi en kral abilerden bir tanesidir. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Videoyu da beğenin. Tamam.
Videoyu beğenin. Çok teşekkürler abi.
Kardeşim benim buralardayım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar burada inanılmaz bir ortam var. Şöyle bugün Zula turnuvasına katıldım. Kaptan ATX'te fotoğraflar çekindik. Arkadaşlar kameraya yaklaşarak konuşmaya çalışıyorum. Biraz da bağırıyorum. Çünkü inanılmaz bir ses var. Gerçekten çok güzel. Zula turnuvasında birinci oldum. İşte abiniz oynuyor, e-sporcu. Arkadaşlar burada ortam çok güzel. Size şöyle göstermek istiyorum. İnanılmaz abi, inanılmaz. Çok kalabalık.
100 değil, 200 değil, 500 tane de olsa sen zorlarsan yine de bineriz yani, sorun yok.
Wow. Evet. Kaptan teşekkür ederiz. Yaklaşımınız
Ben teşekkür ederim.
gerçekten çok güzel. Çünkü gençlerimiz özellikle e-spor severler, oyuncu arkadaşlar veya e-spor dünyasına yeni atılmak isteyen gençlerimizi sürekli destekliyorsunuz. Sağ olun.
Hep beraber destekliyoruz.
Evet.
Biz destekliyoruz, Papara destekliyor. Hem takım olarak hem oyun bazlı olarak destekliyor. Bu hep beraber büyüyecek bir sektör. Hep beraber öğrendiğimiz birçok şey var. Yurt dışından, yurt içinden. Hep beraber gelişmeye ve büyümeye devam edeceğiz.
Evet. Desteklemeye ve onları bir basamak daha yukarı taşımaya devam edeceğiz. Biz de arkadaşlar Papara ailesi olarak sürekli yayın dünyasını, oyun dünyasını ve en çok da gençleri destekliyoruz. Oyun varsa
Papara da var.
Aa, süper, harika. Kaptan biz çok iyi bir ekip olduk, farkında mısın?
Ya ben sahneye çıkmayı özlemişim birazcık. Hiç gidesim de gelmiyor ama...
Gitme kaptan gitme, çünkü zaten az kaldı. Birazdan kayıtları biraz daha duyuralım arkadaşlara. Çünkü
Arkadaşlar eğer ki PUBG standına gelip ID'nizi verirseniz bu tarz hediyeler kazanabilirsiniz. Çekilişe katılıyorsunuz. Bu şekilde bir bileklik veriyorlar. ID'den herhangi bir hediye çıkabiliyormuş. Telefon. İnşallah bize telefon çıkar. Arkadaşlar burada reis posterleri satılıyor. Böyle oyun figürleri var. Arkada örnek olan şeyler var. Buradaki stand muhteşem. Buraya gelmenizi öneririm. Zaten bugün son günü. Eğer ki bir dahakine şansınız olursa bu standa uğramayı unutmayın. Çok güzel reis posterleri var burada. Hepinize tekrar selam dostlar. Ben gidirem. TÜYAP'tan çıktım. Aslında çok erken ayrılıyorum. Normalde bu saatte çıkmayacaktım fakat işim çıktı, eve gitmek lazım. Şu kan ter içinde kaldım. Bugün Sedat abiyle fotoğraf çekindik. Roseus'la fotoğraf çekindik. Ondan sonra Özkan abiyle fotoğraf çekindik. Bir tek Barış burayı göremedim. Kaptan ATX Zula'nın böyle geliştiricilerinden Kaptan ATX'le fotoğraf çekindik. Bir de Zula'da <laughs> bugün birinci oldum. Şampiyonaya yok, şampiyona değil ya. Şeye girdik. İşte bir herkes tek modunda 3 takım 3 tane birinci oldu. 15 15 30 kişi yok 30 mu oluyor lan? 45 kişilik takımda 15 kişi 15 kişi ayırdılar. 15 kişi arasından birinci oldum ben. Tabii ki de yani arkadaşlar 10 yıl boş yere mi Zula oynadık? İşte Zula'da birinci oldum. Herkes tekte. 100K Zula altını verdiler. Bir de 200 TL Papara Supermassive'den. Buradan teşekkür ederim onlara da. 200 TL'de Papara'dan aldık. Yani bugün aslında karlı ayrıldık diyebilirim yani. <laughs> Çünkü 70 lira verdim bilete. 200 lira. Bir de üstüne 100K Zula altını, Zula altını da bayağı pahalı ama. 300 lira falan yapıyor galiba. 300 lira mı 350 mi? 550 lira falan kârdayız şu anda. Öyle söyleyeyim, 70 lira vererek. Bugünkü vlogumuzun sonuna geldik. Arkadaşlar Sedat abinin kanalına abone olmayı unutmayın. Roseus'un kanalına abone olmayı unutmayın. Özkan abi kaptan abone olmayı unutmayın. Kaptan ATX'de Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Bak şuraya var. Kaşımdan ter damlıyor. Çok. O bir şey değil. Bugün Benim telefonun kamerası bozuldu. Yani böyle tam şeyin yanına gittim. Begüm'ün, Rosius'un yanına. Tam böyle fotoğraf çekineceğiz. Dedim senin güzelliğinden <laughs> dolayı kamera GG oldu. <laughs> Kendisi çok iyi bir insan. Kendisini çok seviyorum. Twitch'te tek takip ettiğim kadın yayıncılardan birisi. Kendini bozmayan birisi. Şahsen çok sevdiğim bir insan. Neyse, bugünün de sonuna geldik. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Zaten ben Barış, biliyorsunuz. Bugün arkadaşlar GameX'te Zula turnuvasına katıldım. 100K Zula altın ve 200 TL papara nakit ücreti kazanmıştım. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 100K. Buradan Kaptan ATX'e çok teşekkür ederim. Kralsın.